Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paraşüt oyunu oynayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Arkadaşlar oyun açılsın, ben geliyorum. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Şimdi hemen gelin başlayalım. Paraşüt oyunu oynuyoruz bu arada. Çık çık çık. Lan lan gidemiyorum. Beceremedik arkadaşlar. Son bir kere daha deneyelim. Lan niye gidemiyorum? Heh, böyle gidiyormuş. Lan lan. Açtım. Yahoo, uçuyoruz. Oha, en üsttekine bakın. Aşırı puanı var. Allah, çok sağa gittim. Arkadaşlar bu arada cumartesi gününe kadar video gelmeyecek. Onu söyleyeyim yani. Ve gidiyoruz yere. Çakılacağız galiba. Ve çakıldık. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.